P K K'yı İsveç fonluyor. Terör örgütünün yuvalandığı İsveç sadece bir üs değil, aynı zamanda en büyük para kaynağı. P K K, dernekler aracılığıyla İsveç hükümetinden aldığı milyonlarca dolarla Kandil'i besliyor. Sabah, P K K'nın İsveç bankalarında topladığı kanlı parayla kurduğu Stockholm Kandil Finans Koridoru'nu ortaya çıkardı. İsveç, koruduğu, kucak açtığı teröristler için sadece yuvalandığı bir üs değil, aynı zamanda en büyük para kaynağı. Farklı şehirlerde açtığı hesaplar üzerinden fonlanan örgüt, İsveç hükümetinden finansal yardımın dışında askeri mühimmat, tıbbi ekipman da dahil her türlü malzeme desteği alıyor. Sahte başlıklı hesaplar. Terör örgütü İsveç'in her tarafında çeşitli isimler altında açtığı dernekler üzerinden bağış ve yardım adı altında topladığı parayı Kandil'e gönderiyor. Paralar örgütün İsveç Bankası Bankgirot'taki hesabına okul tadilatı, tıbbi yardım gibi sahte başlıklarla yatırılıyor. P K K'nın Irak ve Suriye'de Mehmetçiğe karşı kullandığı silah ve mühimmatın alımı da bu kaynaktan sağlanıyor. Yarının Türkiye'sini bu çocuklar inşa edecek. Karne dağıtım törenine katılan Başkan Erdoğan, bilgili, kültürlü, ahlaklı nesillerin yetişmesinin bahtiyarlığını yaşıyoruz. Eğitim öğretime harcanan her kuruşun Türkiye'nin geleceğine yapılan en büyük yatırım olduğunu düşünüyoruz. Bunun için tam yirmi yıldır önce eğitim, öğretim diyoruz. Yarının Türkiye'sini gözlerinin parıltısı kalbimizi ısıtan işte bu çocuklar, gençler inşa edecek. Tokat fezlekesi mecliste. İstanbul'daki izinsiz gösteri sırasında polise tokat atan D B P milletvekili Salihe Aydeniz'in fezlekesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ulaştı. Aydeniz'in dokunulmazlığının kaldırılması için süreç başladı. Girişi yasaklayıp ağaç katliamını sürdürdüler. Emirgan'daki elli dört ağacı izinsiz kesen İstanbul Büyükşehir Belediyesi medyanın koruya girişini yasakladı. Vatandaşın tepki göstermesine rağmen ağaç kıyımı sürdü. on altı bin vatandaşa haciz şoku. Oy için bedava su ve elektrik sözü veren Cumhuriyet Halk Partili Aydın Belediyesi halkı kandırdı. Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu yerel seçim öncesinde bedava su kampanyası başlatarak diğer belediyelere de çağrı yaptı. Ancak sözünü tutmayan Çerçioğlu faturasını ödemediği gerekçesiyle on altı bin abone hakkında icra takibi başlattı.